Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Yeni dönem iki bin yirmi üç yirmi dört dönemi. Sizlere
Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop, Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ile Selçuklu İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar, Osman Nuri Hekimoğlu Anadolu Lisesi ve Alaeddin İlkokulu'nda öğrenci ve öğretmenlerle buluştu.
Çevre düzenlemesi.
Protokol üyeleri her iki okulda da derslikleri gezerek öğrencilerle sohbet etti. Yeni eğitim öğretim döneminin tüm öğrenci, öğretmen ve veliler için hayırlı olması temennisinde bulunan Başkan Pekyatırmacı, belediye olarak eğitime büyük önem verdiklerini belirtti. Lise son sınıf öğrencilerine eğitim desteğinde bulunacaklarının altını çizen Başkan Pekyatırmacı, Selçuklu Belediyesi olarak bin beş yüz lira destek olacağız, üç bin lira da Büyükşehir Belediye'miz destek olacak. Kitap, kırtasiye ve yardımcı kaynak ürünlerinde bir miktar da olsa öğrencilerimize destek olmaya çalışıyoruz, dedi.
kitap, kırtasiye, yardımcı kaynak, e, bunlarla ilgili e, bir miktar da olsa öğrencilerimize e, destek olmaya çalışıyoruz.
Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop ve Selçuklu İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar da Selçuklu'da yer alan eğitim ortamlarının her geçen gün kalitesinin arttığını ifade ederek kurumlar arası işbirliğiyle sağlanan desteğin süreceğini belirttiler.